1975 ile 1980 yılları arasında 5 kadın ve kızın öldürülmesinden sorumlu 4 kurbanın cesedini Spring Hill'deki aile evine gömen, Florida'ya gidip ve daha sonra erkek kardeşiyle birlikte Watsonville'li bir kadına tecavüz edip boğan Amerikalı bir seri katil, çocuk tacizcisi ve cinsel suçlu William Billy Mansfield. Mansfield 1956'da Michigan Grand Rapids'te 5 çocuklu bir ailenin en büyüğü olarak doğdu. Babası hüküm giymiş bir çocuk tacizcisiydi ve hem Michigan hem de Nevada'da cezalarını çekmişti. Fakat sık sık oğulları arasındaki kavgaları teşvik ediyordu. Buna rağmen genç Mansfield iyi bir yetiştirilme tarzına sahip olduğunu ve ailesiyle iyi geçindiğini iddia etti. Ancak bu durum 14 yaşındayken okulu bırakıp orduda hizmet edebilmek için doğum belgesini değiştirdiğinde değişmişti. Hizmet ederken alkolik oldu. Bundan kısa bir süre sonra çeşitli ilaçlarla deneyler yapmaya da başladı. Bağımlılığının bir sonucu olarak 1978 ve 1980'de Tampa'daki Gaziler Yönetim Hastanesi'ne tedavi için gönderildi. 1975'te Phyllis Spielmaker ile evlendi ve ondan iki çocuğu oldu. Ancak 1979'da boşandılar fakat çocuklarla birlikte aynı evde yaşamaya devam ettiler. Spielmaker'a göre gizli bir biseksüel olan Billy sık sık gay barlardan erkekleri eve getirir ve onlarla onun önünde seks yapardı. Onu rahat ama sarhoşken çok şiddetli biri olarak tanımladı. 1975'te yılbaşı gecesi Parkman, Ohio'dan Eleni Louise Ziegler adlı 15 yaşındaki bir kız Brooksville yakınlarındaki bir koa kamp alanında kayboldu. Annesi Betty ve üvey babası Blaine Kalker ile tatildeydi ve en son kamp duşlarına giderken görüldü. Ertesi gün Elaine hala dönmemişti ve ailesi onun kayıp olduğunu bildirdi. Elaine'i bulmak için yerel polis departmanı ve gönüllüler tarafından organize edilen arama ekipleri bölgeyi aramaya başladı. Birkaç kişi tanımına uyan bir kızı motosiklet sürerken gördüklerini iddia etti. Nereye gittiği sorulduğunda kız memleketi Ohio'ya döndüğünü söylemişti. Öte yandan Elaine'nin duş alanının yakınında 20'li yaşlarında bir adamla konuşurken ve daha sonra Florida plakalı açık mavi 1966 Ford arabasına girerken görüldüğü de bildirildi. Aile kızlarını aramaya yardım etmek için bir hafta daha kaldıktan sonra hiçbir şey yapılamayacağını anlayınca Elaine olmadan Parkman'daki evlerine geri döndüler. 31 Ocak 1977'de Billy, Grand Rapids'te bir çocuk bakıcısına yönelik cinsel taciz suçlamasını kabul etti. 6 ay hapis ve 36 ay denetimli serbestlik aldı. Hapisten çıktıktan kısa bir süre sonra şehrin kırsal bir bölgesinde iki gence saldırdı ve şartlı tahliye koşullarını ihlal ettiği için tekrar cezaevine gönderildi. Orada Mansfield'de Linda Vanderveen adlı 11 yaşındaki bir kızı öldürdüğünü söyleyen 27 yaşındaki Albert Lee ile aynı hücreyi paylaştı. Billy bu bilgiyi kullanarak daha düşük bir ceza karşılığında Lee aleyhine ifade verdi ve bir yıl sonra hapisten çıktı.
19 Haziran 1980'de 18 yaşındaki Pamela Sherrill'ı minibüsüne bindirdi ve kiralık bir karavana gitti. Burada ona vurmaya başladı. Dudağını kesti ve boynunu morarttı. Sherrill olayı polise bildirdi ancak onu tutuklamaya gittiklerinde orada değildi. 23 Kasım'da Santa Cruz'da tutuklandı ancak kefaletle serbest bırakıldı. 7 Aralık 1980'de 29 yaşındaki Renee Salling'i yarı çıplak cesedi Kaliforniya Watsonville'deki Buena Vista yolunun kenarındaki bir drenaj hendeğinde yoldan geçen sürücüler tarafından bulundu. 3 çocuk annesi Renee en son önceki gün kocası Raymond tarafından görülmüştü. Elbisesi parçalanmış, bluzu ve pantolonu ayak bileklerine kadar inmişti. Adli tabip ölüm nedeninin boğulma olduğuna karar verdi. 4 gün sonra Billy ve 23 yaşındaki kardeşi Gary, Salling cinayetiyle ilgili sorgulanmak üzere Winnemucca, Nevada'da çaylak bir polis memuru tarafından tutuklandı. İki adam kimlikleri ve yaşları hakkında yalan söyledi. Ancak memur fiziksel tanımlarının Mansfield kardeşlerle eşleştiğini fark etti ve onları Humboldt County hapishanesinde gözaltına aldı. 16 Aralık'ta iki kardeş Salling'in ölümüyle ilgili cinayet suçlamasıyla bir Watsonville mahkemesine çıkarıldı. Potansiyel tanıkların ifadelerini korumak için başlarına kese kağıdı takıldığından medya tarafından çanta kardeşler olarak adlandırıldılar. Mansfield'ler cinayet suçlamalarını kabul etmediler ve 4 Şubat 1981'de Yargıç John Marlowe tarafından Salling'i öldürmekten yargılanmaları emredildi. Mart 1981'in ortalarında Hernando ilçesi Şerif Departmanı, mülkün altında bir ceset olduğunu iddia eden bir muhbirin verdiği bilgilere dayanarak Tampa, Spring Hill'deki Mansfield ailesinin mülkünü kazmak için bir arama emri aldı. Yetkililer battaniye ile örtülü sığ bir mezarda bir kafatası ve kemikler bulana kadar bölgeyi aradılar ve kazdılar. Kemiklerin Ziegler'e ait olup olmadığından emin değilken incelemeye gönderildiler ve burada patolog Dr. William Whitman bunların 20 yaşın altındaki bir kadına ait olduğu sonucuna vardı. Sadece Ziegler'in adının verildiği arama emrine rağmen yetkililer daha fazla ceset olabileceğinden şüphelenerek kazılara devam ettiler. Tampa'dan ek memurlar ve metal tespit uzmanları da kazılara yardımcı oldu. Bulunan ceset, iskeletin özellikleri, kafatası ve eksik diş temelinde geçici olarak kayıp Ziegler'e ait olarak tanımlandı. Fakat yanında takılar da bulunmuştu. Ancak babası bunun Elaine Ziegler'e ait olduğunu doğrulamadı. Sonraki haftalarda araştırmacılar başlangıçta tavuk ve inek kemiklerini ortaya çıkararak sürekli kazılar yaptı. 24 Mart'ta şöminenin altında küçük bir çuval insan kemiği bulundu. Bu keşiften cesaret alan müfettişler cesetlerin üzerine döşenen su borularını ve elektrik kablolarını kazmaya ve sürmeye devam ettiler. Sonunda hepsi genç kadınlara ait 3 iskelet daha ortaya çıkarıldı.
Bu iskelet kalıntıları şu kişilere aitti. Jane Doe 24 Mart'ta bulundu. Başlangıçta 13 yaşından küçük olduğu düşünülüyordu. Teresa Fillingham 17 Mart'ta bulundu. 22-30 yaşlarında beyaz bir kadın olarak tanımlandı. 27 Temmuz 1980'de St. Petersburg'da kaybolan 21 yaşındaki Melinda Harder olabileceği tahmin edildi. Ancak 2008'de Harder'ın kalıntıları tespit edildiğinde bu ihtimal ortadan kalktı. Nihayet Temmuz 2022'de genetik şecere kullanılarak kimliği belirlendi. 16 yaşındaki çocuğun 16 Mayıs 1980'de kayıp olduğu bildirildi. Sandra Jean Graham, bir Tampa yerlisi ve Hillsborough Kolej çalışanı olan Graham, en son 27 Nisan 1980'de Pam is Liquor Lounge'ın otoparkında bisikletçi olarak tanımlanan bir adamla birlikte görüldü. Sigarasını, araba anahtarlarını ve gözlüğünü barda unutmuştu. Adli diş hekimi tarafından çürümüş bedeni teşhis edildi. Jane Doe'nun kafatasları daha sonra emekli antropoloji profesörü Dr. Michel Charney'in başkanlık ettiği görevle Colorado Eyalet Üniversitesi'nde yeniden incelenmek üzere gönderildi. Hiçbir pozitif eşleşme yapılmadı. Teresa Fillingham'ın kimliği Temmuz 2022'ye kadar tespit edilmedi ve kalan Jane Doe'nun kimliği belirsizliğini korudu. Billy Mansfield ayrıca tümü benzer şekilde öldürülen ve cinsel saldırıya uğrayan 19 yaşındaki Cynthia Clements, 19 yaşındaki Elizabeth Margaret Graham ve 18 yaşındaki Carol Ann Barrett cinayetlerinde de kısaca şüpheli olarak kabul edilmişti. James Winkles daha sonra Graham cinayetinden hüküm giyecek ve Clement cinayetinde şüpheli olmaya devam edecekti. Fakat Barrett cinayetinde hiçbir şüpheli tespit edilmemişti. Erkek kardeşi Gary Mansfield 27 Ekim 2020'de uyuşturucu suçlamasıyla tutuklanmasının ardından Spring Hill, Florida'daki aile evinde daha fazla kalıntı bulundu. İskeletlerin bulunmasının ardından Mansfield aleyhine bir tanıtım önyargısından kaçınmak için duruşmanın San Rafael'e taşınmasına karar verildi. Duruşmada Salling'in daha önce kanundan kaçışları ve Salling'in öldüğü gece görüldüğü iddiaları hatırlatıldı. Buna rağmen jüri çıkmaza girdi ve yeni bir duruşma kararı verildi. Eyalet Başsavcısı Yardımcısı Chip Harp'ın talebi üzerine duruşmaya 6 ay ara verildi. 27 Ekim 1981'de 22 yaşındaki mahkum arkadaşı Ben Berrigan'ın yardımıyla Billy rekreasyon bahçesindeyken zincirlerini çözdü ve bir çatıya tırmandı. Burada Berrigan ile birlikte yere atlayıp kaçtılar. Ancak turuncu eşofmanlı koşucular olduklarını düşünerek başlangıçta onları görmezden gelen ve sonunda polise haber veren bir kadın tarafından fark edildiler. Devriyeler ve arama köpekleri hızla sevk edildi ve çevredeki alanlar arandı. Saat 23.45 civarında bir adam evinin önünden koşan iki şüpheli adam olduğunu bildirdi ve polisler bölgeyi araştırarak nehre çıkan iki çift ayak izi buldu. 11 saatlik aramanın ardından yorgun ve darmadağınık bir Mansfield, Paradise Park'ta bazı çalıların arasında saklanarak ve hala hapishane üniformasını giyerek olaysız bir şekilde tutuklandı. Yaklaşık yarım saat sonra Berrigan bir vatandaş tarafından fark edildikten sonra Lighthouse Point'te tutuklandı. Her iki mahkum da başarıyla hapse geri gönderildi.
Santa Cruz County hapishanesindeyken Hernando County yargıcı Mansfield'ı mülkünün altında gömülü halde bulunan 4 kurbandan birini öldürmekle suçladı. Ayrıca Cheryl davasında cinsel saldırıya teşebbüsle suçlandı. Yeni duruşma Billy'nin erkek kardeşi Gary ve Cindy olarak bilinen bir kadının ona karşı tanıklık etmeyi kabul etmesiyle 8 Şubat 1982'de yapıldı. 2 haftalık uzun bir duruşmanın ardından Billy Mansfield, Renee Salling'i öldürmekten suçlu bulundu ve cezasını beklemesi için hapishaneye geri gönderildi. Daha sonra 25 yıldan ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Florida cinayetleriyle ilgili olarak başlangıçta masum olduğunu iddia ettikten sonra Mansfield dördünün de suçunu kabul etti ve savunma anlaşmasının bir parçası olarak 4 müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Hazırlanan ifadesinde "Suçları kabul ediyorum çünkü bu suçlamalardan suçluyum ve başka bir nedenim yok" demişti.